Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle beraber manyak deney kısa kısa short yapıyoruz. Daha fazlası gelmesi istiyorsanız videomuza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman daha fazla deneyden birinci deneyimize geçiyoruz. Evet, birinci deneyde TikTok'ta şöyle gösteriyordu. Dur. Oh, karabiber bitti. Anne, karabiber bitti. Bir dakika, harbiden bitmiş mi? Bakalım. Bitmiş. Kendiniz görüyorsunuz arkadaşlar. Sizin için ne kadar mallar kaybediyorum. O yüzden videoya like atıp abone olup bildirimleri açın lütfen. Çok teşekkürler. Bak, like atıp abone olmadığını görüyorum. At, at o mouse'u ya da elini aşağı kaydır, tıkla. He? Tamam. Hadi videoya devam edelim. Şimdi şu sokup çıkardım. Aa, kuru oluyor. Bir dakika. Bak, alttayken de tozlar falan var ve kuru oluyor. Abi. <laughs> Bu deney gerçekmiş. Neyse. Bir sonraki deney. Burada da böyle yapıyor. Oy oy oy. Anne, sen eve mal alsan iyi olur. Bunlar bayağı gitti çünkü. Oley! Kirler Partisi. Ay. Arkadaşlar, elim kirlendi. Böyle nasıl videoyu durduracağım? Kestik. <laughs> Ay. Arkadaşlar. Şimdi. Ey Kirler Partisi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoya like atıp abone olup bildirimleri açmışsınızdır. Editör, bu kısmı kes. O zaman hadi bay bay.